Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere farklı ama bir o kadar da nostaljik bir ürün tanıtacağım. Ürünümüz bu şekilde geldi kargodan. Birlikte ambalajını açalım. 80'li 90'lı kuşağın başından kalkmadığı Atari'nin cebe uyarlanmış versiyonu. Kutunun içinden neler çıkıyor birlikte bakalım. Şu şekilde kutuyla geldi. Kutumuzu birlikte açalım. Biraz hasar görmüş ama umarım içinde bir sıkıntı yoktur. Bu Atari versiyonunun iki çeşidi var. Birincisi standart Atari. İkincisi benim aldığım ekstra, ikinci oyuncuyla oynanılan ekstra kollu olanı. Arada fazla bir fark olmadığı için ben iki kişilik olanını tercih ettim. Kutunun içinden 3 inç ekran, renkli ekrana sahip oyun konsolu çıkıyor. Benim aldığım versiyonda ikinci kol çıkıyor. Bir tane AV kablosu çıkıyor. Televizyona bağlayıp da oynayabiliyorsunuz. İki tane koymuşlar. Normalde orijinalde bir tane şarj kablosu çıkıyor. Ve 1020 miliamper cep telefonu bataryası çıkıyor. Kullanım kılavuzu da içinde gördüğünüz gibi. Kullanım kılavuzu İngilizce. Şimdi bir deneyelim. Cihazda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Kargoda hasar gördü mü? Verilen bilgiye göre tam şarjda 5 saat kesintisiz oynayabileceğimiz söyleniliyor. Ürünün boyutu 11,5 santim, 8 santim ve 2 santim de eni olmak üzere gayet hafif, 110 gram ağırlığında. Cihazı açalım. Açılışta Çin ve İngilizce seçeneği var. İngilizceyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Mario. Tabi bu yeni nesil çocuklar şu anda Play Store'dan ya da diğer uygulamalardan, cep telefonundan oyunları oynadığı için bu belki onlara cazip gelmeyebilir ama ben bu ürünü Atari'nin başından kalkmayan ya da diğer konsolun başından kalkmadığım için heyecanla bekledim. Sipariş verirken de çok heyecanla sipariş verdim. Şimdi birincisi Super Mario'dan bir göstereyim size. İki kişilik de oynanılabiliyor.
Ses kalitesi ve ekran görüntüsü fena değil. Bundan çok uzun süre vakit geçirir misiniz bilmiyorum ama sizi belli bir süre oyalayacaktır. İçinde 400 tane oyun var. 400 tane oyun eskiden hatırlanacağı gibi aynı oyunların değişik versiyonları da mevcut. Mario'dan belki birkaç tane vardır. Turtles var, Contra var. Bunlar yön tuşları. Bunlar oynadığımız tuşlar. Bu reset tuşu, select ve start tuşu mevcut. Diğer taraftan şurada gördüğünüz gibi sesi açıp kapatabileceğimiz bir ayarlanabilir ses butonu mevcut. Buradan audio yani televizyona bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda televizyondan da oynayabiliyorsunuz. Burada şarj edebileceğimiz yer mevcut. Burası da açma kapama tuşu. Bir oyun daha göstereyim size. Ben daha önce diğer YouTube'da izlediğim videolarda futbol oyunu, uçak oyunu, yani eskide Atari'de oynadığımız oyunların hemen hemen hepsi mevcut. En merak ettiğim konulardan birisi de akşam oğluma gösterdiğimde vereceği tepki ne olacak çok merak ediyorum. Muhtemelen bir ilk başta ne olduğunu anlamaya çalışacaktır. Çünkü cep telefonu hariç bunun gibi şeyleri görmedi. Atari'nin ne olduğunu bilmiyor. Daha çok PlayStation 4 ile oynamaya çalıştığı için bu biraz daha ona basit gelecektir ama tepkisini de açıkçası çok merak ediyorum. Şimdi benim görüşüme gelirse fiyatı uygun.
Alınabilir mi? Yani nostaljiye dönmek istiyorsanız, kısa süre zaman geçirmek istiyorsanız, eski günlere dönmek gibi bir niyetiniz varsa belli bir süre sizi oyalayacaktır ve severek oynayabilirsiniz. Değişik renkleri mevcut. Kırmızısı, mavisi, beyazı, siyahı. Tabii benim aldığım mağazada renk seçeneği yoktu. Şansıma mavi geldi. Ama kolun rengi standart kırmızı geliyor. Bu ürün gibi değişik ürünleri tanıtmamı istiyorsanız beğeni butonundan beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Takip etmenizi ve bana destek vermenizi bekliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.